Değerli misafirlerimiz, Gönüldaş ailemiz, koromuz, orkestramız adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Efendim, zor günler yaşıyoruz. Maalesef terör belası yine ocaklara acı düşürdü. Terörü sonuna kadar lanetliyoruz. Bu akşam repertuarımız çok farklıydı. Ancak malum durumdan dolayı biraz daha ağırlaştırılmış bir repertuar sizlere sunacağız. Umarım keyifli bir akşam olur, keyif alırsınız. Yine söylüyorum, burası bu akşam eğlence için değil, bir kültürümüzü gelecek nesillere sunmak için buradayız. Çanakkale geçilmez. Vatan bölünmez. Şehitler asla ölmez. Çok fazla söze gerek yok. Önce o güzel türkümüz var ya, o yanık türkümüz, Çanakkale. Onunla başlayalım diyoruz. Lütfederseniz beraber okursak çok mutlu oluruz. Hepinizi tekrar saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoş geldiniz.